Nesine üçüncü Lig üçüncü Grup ekibi elli iki Orduspor, Karabük İdman Yurdu maçının hazırlıklarını sürdürüyor. Mor Beyazlar'da oyunculardan Zafer Göktuğ Erdem şampiyonluk kupasını Ordu'ya getireceklerini söyledi.
Ee, Bolu'da güzel bir kamp dönemi geçirdik. Yorucu ve verimli geçti. Artık Ordu'ya döndük. Maç haftasına gireceğiz. Ee, Burada da e, kamp süreci çok güzel geçiyor. Önümüzdeki haftadan itibaren Karabük maçıyla serüvene başlayacağız. Hedefimiz en başından beri belli. Ee, senelerdir direkten dönülen o şampiyonluğu bu sezon getirmek istiyoruz. Bunun için de çalışmalarımıza tam gaz devam ediyoruz. Karadeniz grubu çok zorlu bir grup. Herkes çok güzel kadro yapılanmalarıyla lige başlayacak. Ama bu şehir hem taraftarıyla hem camiasıyla hem de senelerdir alışılagelen güzel performanslarıyla inşallah bu sezon taçlandıracağız ve kupayı bu şehre getireceğiz. Tek isteğimiz bu yönde. on ikinci adamı ilk hafta cezalıyız öyle biliyorum. Ondan sonra cezamız bitince tüm Ordu halkını her maç tam desteğe stadyumumuza davet ediyorum. Onlar bizim için itici bir güç. İnşallah her maç bize destek olurlar ve sezon sonu birlikte kupayı göğüsleriz. Takımdaşlık ve takım uyumu şu an gayet güzel. Hani genç bir ekibiz ama oynamış tecrübeli genç arkadaşlarımız var. Ee, büyükler, büyük abilerimizle de bunu harmanlayıp inşallah hani bu uyumu sahaya da yansıtıp ilk haftadan itibaren son düdüğe kadar, sezon bitene kadar üç puanla ve arada tabii kayıplar da olacaktır ama şampiyonluk kupasıyla taçlandırmak istiyoruz.
Nesine üçüncü Lig üçüncü Grup ekibi Fatsa Belediyespor Ziraat Türkiye Kupası'na birinci eleme turuyla başlayacak. Sarı lacivertliler kupada deplasmanda mücadele edecek. Temsilcimiz Yozgat Belediyesi Bozokspor'a konuk olacak. Zorlu karşılaşmaya çarşamba on beşte Yozgat ev sahipliği yapacak. Kazanan ekip tur atlayacak. Teknik direktör Hakan Çobanoğlu gözetiminde çalışan Sarı lacivertliler ilk ciddi sınavına çıkacak. Fatsa Belediyespor'da teknik direktör Çobanoğlu Yozgat deplasmanında kafasındaki kadroyu oynatacak. Sarı lacivertlilerde futbolcuların kupa maçında göstereceği performansa göre lig maçındaki ilk on bir şekillenecek. Temsilcimiz üçüncü Lig üçüncü grupta ilk maçını yedi Eylül Pazar on beşte Fatsa'da bin dokuz yüz yirmi altı Bulancak Spor'la oynayacak.